Buyurun beyefendi.
Şimdi bu... Bu, bu ne? Bu anlamadım ben.
E, çay beyefendi.
Ya bunun çay olduğunu ben de biliyorum. Gözlerimiz kör değil de tadını alamıyorum kardeşim. Sen çamaşır suyu gibi bir şey getirmişsin benim.
Efendim?
Çamaşır suyu diyorum, çamaşır suyu. Şunu bir tadına bak bakayım, sen içebilecek misin bunu? Böyle çay mı getirilir? Geçen haftanın çayı mı? Nedir onu anlamadım ben ya. Yaklaş biraz. Lafım sana değil. Yanlış anlama. Git bunu aynen patronuna söyle. Çamaşır suyu gibi çay getiriyorsunuz. Bu da bir de yedi lira hesap. Yani bu ayaküstü adam sevmece denir buna yani. Anladın mı ne demek istediğimi? Haydi bana düzgün çay getir bize.
Tabii.
O çayın bir tadına bak, ne demek istediğimi anlayacaksın. Sen niye gülüyorsun?
Niye güleceğim? Sana gülüyorum. Adam ayaküstü çayla ilgili konferans verecektin.
Ya Allah'ını seversen elini vicdanına koy. Çayı beğendim ben.
Beğenmedim, haklısın.
Zeynep.
Fatih.
Ne haber ya?
İyi, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben diyeyim canım benim. Ne yapıyorsun?
İyiyim, iyiyim. Ne olsun işte. Kadir, benim üniversiteden arkadaşım Fatih.
Merhaba. Hiç değişmemişsin bu arada.
Ya sağ ol, çok teşekkür ederim. Sen de değişmemişsin.
Sağ ol canım benim ya. Çok teşekkür ederim. Ne yapıyorsun görüşmeyle? İyi o zaman. Seni gördüğüme çok sevindim.
Ben de.
Görüşmek üzere.
Ben de çok sevindim. Görüşürüz, kendine iyi bak.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Sen az önce ne yaptın?
Faranjit var bende, faranjit. Arada öksürüyorum ben. Doktora görünmem lazım bu aralar.
Bak bakalım olmuş mu istediğin gibi, lezzetli miymiş?
İçmeyeceğim, bir kere midem bulandı.